Her gün antrenman yapıyorum. Bu sadece yüzmek değil, doğru zihne sahip olmakla ilgili. Yüzme sadece bir spor değil, bir yaşam biçimi. Sabır, çalışma ve kararlılık ve en önemlisi de sınırlarını keşfetmeyi gerektiriyor. Sayısız antrenman yaptım. Sınırlarımı zorladım ama buna değer. Özgürlük hissi, suyla bütünleşme hissi ve her gün kendini yeniden keşfetme hissi. Öyleyse gelin, benle bu yolculuğa katılın. Suya dalıp yüzmenin güzelliğini keşfedin. Bu benim dünyam, açık su. Benimle birlikte yüzün ve Skoda ile sınırlarınızı keşfedin. Sizleri bambaşka bir yolculuğa çıkaracağım.